Faruk Kozan, eski sporcu, beden eğitimi öğretmeni, aynı zamanda bu kulübün kurucusu, futbol adamı biriyim. Ben aslında bu kulübü daha önce eğitim spordan döndürerek yaptım. Şu anda 7. yılına giriyor. Şimdi kulübümüzün ismi Altın Horoz, Denizli Kulübü. Ama ismini Altın Ordu'nun manevi değerinden, Deniz'in horozundan almış bir isim olarak geçiyor. Biz U11, U10, U12, U13, U14 bu dallarda hareket ediyoruz. Yani öğrenci, sporcu yetiştiriyoruz. Biz daha sonra bu işin lokomotifi yapan diğer kulüplere devrediyoruz çocuklarımızı. Şu anda Türkiye'nin büyük kulüplerinde oynayan çocuklarımız var. Yani Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Denizlispor'da hazakeza, Samsun'da, Ankaragücü'nde yani sporcularımız devam ediyor. Biz bu konuda geniş bir yelpazeyiz. Amacımız iyi bir eğitim vermek, Türkiye'nin yetenekli çocuklarına iyi bir gelecek hazırlamak, bu toprağın çocuğuna hizmet etmek için buradayız. Amacımız bu. Şu anda 2014 doğumlular benim solumda olanlar, arkamda olanlar da 2015 doğumlu sporcularımız. Yan tarafta da kalecilerimiz, kaleci antrenörüyle beraber çalışıyorlar. Eğitimci arkadaşlarımızdan da hepsi beden eğitimi, yani bu işin eğitimini almış insanlardan yapıyor. Devam ediyoruz. Sonuçta amacımız bu çocuklara iyi bir şekilde iyi bir yere varabilecekse, yeteneklerini iyi bir şekilde keşfedebiliyorsak amacımız o. Spor her zaman için iyi bir şeydir. Spor yapmak istiyorsan belli koşullarda en iyisini yapacaksın, yeteneklerin dahilinde. Bir de şu var, yaşamın bir parçası. Belki biz futbolla ilgileniyoruz ama yaşamda acı çekmeden bir hayat sürmek istiyorsan spor yapacaksın.